Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Sophos X G Firewall'da S S L V P N yapılandırmayı göreceğiz. S S L V P N, kullanıcıların firma dışından istediğimiz network ya da I P adreslerine erişmelerini sağlar. Kullanıcıların bağlanabilmeleri için öncelikle S S L V P N ayarlarını yapmamız gerekiyor. Şimdi Firewall'a login olarak ayarlarımıza başlayalım. Bu arada network, güvenlik ve sistemle ilgili içeriklerimize bilişim asistanı nokta com sitemizden ulaşabilirsiniz. Öncelikle V P N ayarlarına geçmeden önce bir kullanıcı oluşturuyorum. Bu kullanıcıyı siz de elle oluşturabilir ya da Active Directory'den çektiğiniz kullanıcılara S S L V P N yetkisi verebilirsiniz. Şimdi ben yeni bir kullanıcı oluşturuyorum. İsmine de örneğin Ahmet veriyorum. Sonrasında bir password oluşturuyorum. Kullanıcının e-mail adresini yazıyorum. Sonrasında bu kullanıcı hangi gruba dahil olmasını istiyorsam o grubu burada seçiyorum. Şimdilik Open Group seçiyorum. Sonrasında biz normalde S S L V P N yetkisi verirken burada Remote Access kısmında oluşturmuş olduğumuz S S L policy'yi seçmemiz gerekiyordu. Şu an herhangi bir ayar yapmadığımız için burası boş. Bu kısmı geçiyorum ve Save diyorum. Daha sonra V P N sekmesine gelip S S L V P N ayarlarına giriyorum. Burada bir tane S S L Remote Access ekleyeceğiz. Add diyorum. İsmine de örneğin Local Network'ün, e, tamamına erişmesini istiyorum. Local Network diyorum. Sonrasında burada bu kullanıcıyı buraya atıyorum. Daha önce Ahmet kullanıcısı oluşturmuştum. Sonrasında da Tunnel Access kısmında benim lokal network'ümü seçip daha sonrasında da Apply diyorum. Şimdi, e, S S L V P N için lokal network'ümüzü ekledik. Sonrasında da S S L V P N'imizin ayarlarını yapmamız gerekiyor. Bunun için de sağ üst tarafta S S L V P N Settings'e tıklıyoruz. Gelen ekranda, e, burada dağıtılacak I P adresi, D N S ve bunun gibi ayarları yapabiliriz. E, ben genelde U D P seçiyorum. Daha fazla performans, e, sağlayabilsin diye. Ama siz T C P'de seçebilirsiniz. Portumuz seksen dört kırk üç olarak kalıyor. I P adresini, e, isterseniz değiştirebilirsiniz. Bu kullanıcı V P N yaptığında dağıtılacak I P adresidir. Yani, e, siz, e, kullanıcıya S S L V P N yaptıktan sonra, e, vereceğiniz I P adresini burada range'i değiştirebilirsiniz. Farklı bir range belirleyebilirsiniz.
Slash yirmi dört olarak belirliyorum. Sonrasında da bir D N S veriyorum. E, siz lokal D N S'iniz varsa, e, buradan da çözmesini istiyorsanız, e, isterseniz lokal D N S belirtebilirsiniz. Sonrasında bir tane de global bir tane D N S giriyorum. Google'ın D N S'ini girdim. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Encryption ayarları da bu şekilde kalabilir. Apply diyorum. OK diyorum. Bu ayarlar kaydoldu. Ee, kullanıcının firmaya S S L V P N yapabilmesi için sizin dış I P adresinizi ve portunuzu vermeniz gerekiyor. User portal, e, I P adresi ve portunu ilettikten sonra kullanıcıya bu şekilde bir user portal gelecektir. Kullanıcı buradan giriş yapacak. Giriş yaptıktan sonra zaten S S L V P N yetkisi verdiğinizde direkt karşısına S S L V P N Client kısmı gelecek. Burada kullanıcı, e, client, e, uygulamasını ve konfigürasyon dosyasını ikisini birden indirebilir. İndirdikten sonra, e, direkt next next ile kuracak ve daha sonra sağ alt tarafa bir trafik lambası şeklinde bir simge gelecek. Bu simgeye sağ tıklayıp bağlan dediğinde kullanıcı adı şifresini girip bağlanmış olacak. Bu aşamadan sonra kullanıcı sizin lokalinize, yani buradaki verdiğiniz network'e erişim sağlayabilir. Ee, kullanıcı komple lokale erişmesin, sadece benim içerisin, içerideki, e, bir uygulama server'ıma ya da herhangi bir I P adresine erişsin istiyorsam onun için de farklı bir, e, policy oluşturmam gerekecek. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Add diyorum. Örneğin, e, benim içeride sadece, e, file server'ım var. Yine bu kullanıcı sadece file server'ıma erişsin diyeceğim. Onu da file server I P adresi olarak ekliyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz elli nokta iki yüz bir diyelim. Save dedikten sonra bu kullanıcıya yetkiyi veriyorum. OK dedim. Bu kullanıcı artık V P N yaparken sadece file server'a erişecek. Siz de farklı I P ya da I P adresleriniz varsa onlara izin verebilir ya da lokal network'ünüzün hepsine izin verebilirsiniz. Bugün S S L V P N yapılandırma ile alakalı, e, bilgiler verdik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.